Herkese tekrar merhaba diliyorum. Her şey umarım yolunda gidiyordur. Bugünkü konumuz onuncu sınıf kimya konusu, on birinci sınıf A Y T konusunun da temeli olan asitler ve bazlar ünitesinin giriş kısmı olan asit ve bazların genel özelliklerini bir önce hatırlayalım arkadaşlar. Evet, asitlerin ve bazların ayırt edilmesi. Asitlerin genel özellikleriyle başlıyoruz arkadaşlar. Asitler suda çözündüklerinde hidrojen artı bir iyon derişimini artırırlar. Sulu çözeltilerinde hidrojen artı bir, biz buna bazen proton da deriz arkadaşlar. Evet, sulu çözeltilerinde hidrojen iyon derişimi hidroksit iyon derişiminden daha büyüktür. yirmi beş derecede sulu çözeltinin pH değeri ise yediden küçüktür. Mavi turnusol kağıdın rengini kırmızıya çevirirler. Tadları ekşidir. Örneğin elma, ne bileyim, portakal, limon, yoğurt gibi yiyeceklerden ekşiliğini ve asitliğini tahmin edebilirsiniz. Asitler suda iyonlaşarak çözünürler. Dolayısıyla sulu çözeltileri elektriği iletir. Biz bunlara elektrolit diyoruz. Tahriş edicidir ve aşındırıcı özelliğe sahiptirler. Çoğu metaller tepkime girerek hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Bazıları ise tepkime girerek tuz ve su oluştururlar değerli arkadaşlar. Evet. Şimdi kuvvetli ve zayıf asitlerin ayırt edilmesine geçelim. Suda çözündüğünde tamamen yani yüzde yüz iyonlarına ayrışabilen asitlere biz kuvvetli asitler iken kısmen yani az iyonlaşabilen asitleri ise zayıf asit denir. Bazı kuvvetli asitler arkadaşlar şunlar. Mesela yedi A grubundaki flor, klor, brom, iyottan özellikle hidrojen klorür, hidrojen bromür, hidrojen iyodür. Onun dışında oksijen içeren H N O üç, nitrik asit, H iki S O dört, sülfürik asit, H C L O dört, perklorik asit gibi asitler güçlü asitlerdir arkadaşlar. Zayıf asitler örnek hidrojen florür, formik asit dediğimiz karınca asidi, asitik asit dediğimiz sirkede bulunan organik kökenli arkadaşlar asitler. Sonra H iki C O üç dediğimiz karbonik asit, H üç P O dört dediğimiz fosforik asit, hidrojen siyanür asidi, hidrojen sülfür asitleri. E, kuvvetli asitlerle zayıf asitlerin denkleşme ifadelerini ayırt etmemiz gerekir arkadaşlar. Şimdi az önce söylemiştik ki asitlerin suda çözünmesi iyoniktir. Örneğin hidrojen klorür, bakın suya atıldığında nasıl bir iyonlaşmaya sahiptir? Bunu şöyle e, ifade etmeye çalışayım size. Hidrojeni suya bırakıyorum bakın. Evet, gördün mü? Dolayısıyla klor iyonu yalnız kalırken su ne yapmış oluyor? Hidrojen artı bir iyon alıp hidronyuma dönüşmektedir. İşte bu şekilde suda hidronyum iyonu verebilen ya da diğer adıyla basit gösterim hidrojen artı bir olan maddeler bizim için asitiktir. Yani ürünlerde hidronyum iyonu ya da H artı iyonu gördüğümüz takdirde bunun asit gibi davrandığını söyleyebiliriz.
Evet. Sülfürik asiti suya attığımızda ise arkadaşlar bakın yapısı iki tane hidrojen olduğu için iki hidrojen iyonu ve kalan sülfat kökü ise bir bütün olarak ne yapar? Suda iyonlarına ayrışır. Şurada ise çift yönlü ok görüyorum. Bunun anlamı şu. Bu zayıf bir asittir. Çünkü kuvvetli asitler bu şekilde tek yönlü ok ile yüzde yüz iyonlaşırlar. Yani ne demektir bu? Örneğin bir mol hidroklorik asit şurada bir mol hidrojen iyonu bir mol klor iyonu suya bırakırken sülfürik asitin bir molü iki mol hidrojen iyonu bir mol sülfat iyonu suya bırakır. Ancak asetik asit gibi organik kökenli asitlerden bazıları bakın şu şekilde e, önce iyonlaşıp şu şekilde bakın değerli arkadaşlar suyu hidrojenini bırakarak hidronyum iyonu oluştururlar. Diğer taraftan kalan kökte asetat olarak kalır. Tabii ki sudaki hidrojen iyonu yani hidronyum iyonu sayısını artırdığı için asittir. Ancak bu şöyle olur. Belli bir süre sonra asetat iyonu ile hidrojen iyonu da tekrar birleşip asetik asite tekrar dönüşürler. Yani ortamda bu üçünden de vardır denir. Bundan dolayı e, çift yönlü ok ile gösterilen değerli arkadaşlar asetik asitler zayıf. Şunlar ise tek yönlü gösterilenler kuvvetli asittir diyebiliriz. Kuvvetli asit baz çözeltileri daha fazla iyon içerdiğinden dolayı elektriği zayıf asit bazlara göre daha iyi iletirler arkadaşlar. Evet, bu da önemlidir. Yani kuvvetli zayıf elektrolit olma kısmı. Şimdi sırada ne var bakalım. Sırada bazların genel özellikleri var. Suda çözündüklerinde hidroksit iyon derişimini artırırlar. Sulu çözeltilerin hidrojen iyon derişimi H artı bir. Sulu çözeltide hidroksit iyon derişimi H artı bir iyon derişiminden daha büyüktür. yirmi beş derecede sulu çözeltinin pH ise bu sefer yediden büyüktür. Kırmızı turnusol kağıdını mavi renge çevirirler. Tatları ise acıdır. Brokoli gibi, hardal gibi. Eli ise kayganlık hissi verirler. İşte sabun, deterjan gibi. Suda iyonlaşarak yine çözünürler. Sulu çözeltili elektriği iletirken tahriş edici ve aşındırıcı özellik gösterirler. Ayrıca bazı kuvvetli bazlar, bazı kuvvetli bazlar amfoter metallerle tepkimeye girerek onlarla da hidrojen gazı açığa çıkarabilirler. Asitlerle ise ne yapıyordu? Tuz ve su oluştururlar. Evet, kuvvetli ve zayıf bazlar. Suda çözümde tamamen yani yüzde yüz iyonlarını ayrışabilen bazları biz kuvvetli baz diyoruz. Kısmen yani az iyonlaşan bazıları ise zayıf baz denir. Kuvvetli bazıları örnek özellikle bir A grubundaki lityum, sodyum, potasyum gibi hidroksit bileşikler, iki A grubunda kalsiyum, baryum hidroksit bileşikleri olabilir. Zayıf bazıları ise en önemli örnek arkadaşlar dikkat etmemiz gereken ee, şu. Amonyağı çok iyi bilmemiz lazım. Çünkü formül gösterim şekli O H grubu içermemesine rağmen zayıf bir bazdır. Onun dışında şu şekilde amino grubu içeren organik bazlar var. Magnezyum hidroksit gibi zayıf bazlar söz konusu.
Bazı suda çözündüğünde hidroksit iyonu derişimini artırdıklarına göre bakın N A O H suda O H iyonu eksi bir, hidroksit sodyum artı bir de iyonlaştı. yüzde yüz bir iyonlaşma görüyoruz. Kalsiyum hidroksit eğer kuvvetli baz ise bakın kalsiyum iyonu bir tane ama hidroksit kökü iki tane, o zaman iki tane hidroksit iyonu verirler. Amonyak ise evet en çok dikkat etmemiz gereken nedir? Zayıf bazlardan biri. Şimdi amonyağın özelliği şu, yapısında O H grubu yok. Ancak sudan bir hidrojeni kabul ederek N H üç olur, N H dört artı bir. Gel, suda zaten ne kalır bu sayede? Bakın hidrojen artı bir gitti. E, geri kalan kök ne zaten? Hidroksit eksi bir. Bu ikisinin toplamı bir mol suya dönüşüyor. Dolayısıyla bakın ne yapmış oldu? Sudan hidroksit iyonu oluşumunu sağlamıştır denir. Evet, şöyle bir soru. Diyor ki aşağıdaki tabloda boşluklar asitlerin ve bazların verilen özelliklerini doğru ise bu işaretle, yanlışsa bu işaretle ifade ederiz. yirmi beş derece pH'leri yediden küçük olanlar. Evet, nedir? Asitler için doğru bir cümledir. Ben sadece doğrular için işaretlesem olur mu? Daha iyi olur. Evet. Sulu çözeltide hidroksit büyüktür H artı, bu bazılara ait bir özellik. Sulu çözelti elektriği iletir. Her ikisi de bunu başarır. Mavi turnusolu kırmızıya çeviren asittir. Tatları ekşi olanlar asittir. Ele kayganlık verenler ise bazdır arkadaşlar. Evet. Sırada ise ee, arkadaşlar ne var bakalım. Oksitlerin asitliği bazı. Yani bu ne demektir? Arkadaşlar biz bazı bileşiklere baktığımızda yapısında hidrojen ya da O H grubu olmamasına rağmen asit ve baz gibi davranabilen maddeler var. Bundan dolayı oksitleri bilmek gerekir. Şimdi ametallerin oksijence zengin bileşiklerine asit oksit diyoruz. Nedir ametallerimiz? Karbon, işte hidrojen, e, fosfor gibi, ne bileyim azot gibi. Bakın bunlar bizim önemli, işte klor, flor gibi. Bunlar arkadaşlar oksijence zengin bileşikleri yapısında en az iki olmak koşuluyla, örneğin karbondioksit, azot dioksit, diazot pentoksit, kükürt dioksit, kükürt trioksit, işte C L iki O yedi dikloroeptoksit. Yani bunlar oksijen sayısı en az kaç oluyor bakın? iki ve üzeri. Bunlar oksijence zengin olduğu için bunlar sulu ortamı gördüğü anda aside dönüşürler arkadaşlar. Aside dönüştükleri gibi de pH'ları ne olur? yediden küçük olur. Dolayısıyla bunlar sulu ortamdaki bazlarla da tepkime verirler. Örneğin burada karbondioksitin bir asit olan karbonik asite dönüşümünü görüyoruz. Bakın karbondioksit artı su H iki C O üç kimyasal bir reaksiyona dönüşüyor. Sonra zayıf olan karbonik asitim de işte bu şekilde iyonlarına ayrışabilir.
Oysa ki ametallerin bir de oksijence fakirleri var. Yani oksijen sayısı genellikle bir olanlar. Bunlara da biz değerli arkadaşlar nötr oksit diyoruz. Örneğin karbon monoksit, azot monoksit, diazot monoksit gibi. Nötr özellik gösterirler. Bunlar suyla tepkimeye girmezler. Yani asit bazla bile tepkimeye girmezler diyebiliriz. Evet. Şimdi gelelim metallere. Genel olarak metallerin oksitleri amfoter metaller hariç bazik özellik gösterir. Evet, burada oksijen sayısına bakılmaksızın doğrudan metalin oksitli bileşikleri N A iki O, M G O, C A O, F iki O üç gibi, C O gibi bu bileşikler bazik özellik gösterir. Suda çözündüklerinde hidroksit iyonu derişimini artırdıkları için pH'ları yediden büyük olur. Dolayısıyla bunlar sulu bir ortamda rahatlıkla bir asite tepkimeye girebilecek. Örneğin kalsiyum oksite bakalım. Bir bazik oksitse bu neyine dönecek? Bazına, yani kalsiyum hidroksite. Az önce de bahsettim. Kalsiyum hidroksit şu şekilde kalsiyum bir tane O H grubu iki tane verecek şekilde ne yapar? İyonlaşır. Gelelim şu meşhur metallerimize. Nedir onlar? Amfoter metaller. Amfoter metalleri bakın şurada neler var? Krom, e, alüminyum, çinko, kalay, kurşun, berilyum. Kodlaması Ceren al sana zincirli pabuç bir arkadaş. Bunu ne yapalım? Şöyle bakın, Ceren al sana zincirli pabuç B diye kodlayarak aklımızda tutabiliriz. Tutmamız da gerekiyor arkadaşlar. Çünkü amfoter metallerimiz hem asitle hem de bazılarla tepkimeye girebilir. Hem bütün asitlerle tepkimeye girerler. Aktif metal gibi davranıp hidrojen gazı oluştururken değerli arkadaşlar diğer taraftan kuvvetli bazlar dediğimiz sodyum hidroksit, potasyum hidroksit gibi bazılarla tepkimeye girmeleri söz konusudur diyoruz. Evet. Sırada ne var? Evet, burada bakın oksitleri de benzer özellik gösterir. Çinko oksit, alüminyum oksit, kurşun oksit, alüminyum hidroksit, berilyum hidroksit. Yani bunların amfoter metallerin hem oksit hem de hidroksit bileşikleri amfoter özellik gösterir. Tekrar söylüyorum, hem asitlerle hem de kuvvetli bazıları tepkimeye girer. Peki biz maddelerin tatları ekşi, acı dedik ya. İşte bunları ne yapmamalıyız? Sürekli bu şekilde kontrol edemeyiz. Yani her asit baz koklanmamalı, tadına bakılmamalı. E bundan dolayı buna yardımcı olacak olan bir araç istiyoruz. Yani bir maddeye baktığımızda onun asit ve baz mı olduğunu söyleyen, risk almadan öğrenebileceğimiz durumlar söz konusu. Biz bunları indikatör diyoruz.
Bulunduğu ortamın pH değerine göre renk değiştiren zayıf organik asitlere veya bazıları indikatör denir. Örneğin burada en çok kullanılan yapay indikatörlerde metil oranjın bakın asitik ortamda kırmızı, bazik ortamda sarı renk aldığını söyleyebiliriz. Ayrıca diğer yaygın kullanılan fenolftalein asitik ortamda renksiz, bazik ortamda kırmızı, pembe bir renk alır. Turnusol kağıdımız asitik ortamda kırmızı, bazik ortamda ne yaparlar? E, mavi renk alırlar. Bunlar laboratuvarda kullandığımız bizim e, değerli arkadaşlar yapay indikatörler olurken böğürtlen, kırmızı lahana, çay, kiraz, yaban mersini, lale, gelincik, üzüm gibi bitkiler doğal indikatör olarak kullanılabilirler. Örneğin kırmızı lahana için bir deneyim yapabiliriz. Kırmızı lahana sirkeyi görünce salatalarda özellikle ya da limonu rengi açılır pembeye kayarken bir baz olan mesela bir deterjan, bir sabunla ovalandığında rengini yeşile döndüğünü rahatlıkla görebiliriz. Keza çay içinde içerisine limon sıktığımızda, yani asitik bir madde sıktığımızda renginin sarıya doğru kaydığını, içerisine bazik bir madde, bir deterjan falan eklediğimizde ise renginin koyulaştığını, kahverengi bulanıklaştığını görebiliriz. İşte böyle maddelerin renk değiştirme özelliğini yararlanarak e, kullanılan maddenin bulunduğu ortamın asitik mi bazik mi olduğunu rahatlıkla anlayabiliriz. Ancak indikatörler ortamın asitik bazı hakkında fikir verirken derecesi, yani kuvvetli bir asit mi, zayıf bir asit mi, kuvvetli bir baz mı, zayıf bir baz mı, bunun hakkında fikir elde etme şansımız yok. Bunun için ise bir ölçü birimi olan pH kavramından bahsedebiliriz. Danimarkalı Soren Sorensen pH'ı şöyle ifade etmiş. Hidrojenin gücü, power hidrogen harflerinden gelen bir kavram. E, derişimin eksi logaritması olarak karşımıza çıkmaktadır. Eksi logaritma konusundan dolayı biz bunu ancak on bir sınıfta sizlere anlatabiliriz. Ancak şunu söyleyebiliriz. Bir çözeltideki hidrojen ile hidroksitin derişimleri ya da size göre mol sayısı aynıysa ortam nötr. pH kaç oluyor bakın? yedi arkadaşlar. Ortamda hidrojen iyonu hidroksit iyonu da fazlaysa ortam nedir? Asidiktir. Dolayısıyla pH ne olur? yediden küçük. Hidroksit iyonu derişimi hidrojenden daha büyük ise ortam baziktir. O zaman pH de yediden büyük olur. Kısacası nötr çözeltilerde ortam pH yedi. Asitik çözelti pH yediden küçük. Bazik çözeltiler ise pH yediden büyüktür arkadaşlar.
Evet, küçük bir mola verdik ve devam edelim arkadaşlar. P H skalasında ise asit ve bazların e, ok yönünü bilmek çok faydalı olur. Aklımıza kolayca tutabilmek için. yirmi beş derecede değerli arkadaşlar P H skalası sıfır ile on dört arasındadır diyebiliriz. P H tam yedinin olduğu şu bölge nötr. E, yediden sıfıra doğru gittikçe çocuklar bakın sola doğru gittikçe sayı küçülür. Ama unutmayın bu asitliğin arttığını e, ifade eder. Ama e, derişim de bu arada artıyor. Yani hidrojen derişimi aslında artmıştır. Ama tekrar söyleyelim, logaritmik bir fonksiyon olduğu için P H asitlik ters orantılı gidiyor. Yani P H ne kadar küçükse mesela şuradaki bir asidin gücü şuradaki bir asidin gücüne göre nedir? Daha güçlüdür. Evet. Örneğin X asidi Y asidine göre nedir? Daha güçlüdür diyebiliriz. Evet. Bu tarafı doğruysa yediden sağa doğru gittikçe sayı yediden sağa doğru gittikçe yani on dörde doğru yaklaştıkça ise baziklik rahatlıkla artar diyebiliriz. O halde şu pembemsi bölgedeki bir madde ile mavi bölgede bir madde ne yapabilir? Çok rahatlıkla tepkimeye girerek asit baz tepkimesi verebilir. Gündelik hayattan örnek verelim mi biraz? Evet, mesela P H tam yediye saf su örnek verilmiş. Ee, kanımız sekize yakın, yedi nokta dört bazik. Karbonat önemli. Mide tabletleri, ilaçlar, amonyak N H üç, sabun, çamaşır suyu, işte lavabo açıcı dediğimiz kostikler bakın nedir? Bu tarafa doğru bazik iken süt, süt ürünleri, işte laktik asit, kahve, domates, sirke, limon, mide asidi, piller asidik yapıdadır. Buradaki pil e, akü asidi olarak da bilinen sülfürik asidi temsil ettiğini söyleyebilirim. Şimdi e, devam edelim. Günlük hayatta kullanılan bazı asidik ve bazik maddeler. Az önce saydık. Mesela idrar biraz asidik. Çay, kahveler biraz asidik oluyor. İlave etmemiz gerekenleri bir daha okuyalım. Özellikle bazik maddelere çamaşır sodası, kabartma tozu, deniz suyu, evet, sabun, deterjan, lavabo açıcılar. Bakın günlük hayatta tükettiğimiz bazı e, meyve sebzelerde bulunan asitleri de çok güzel ifade ediyoruz. Limonda sitrik asit, elmada malik asit, üzümde tartarik asit var. Kuzu kulağında oksalik asit var. Sirkede asetik asit, sütte laktik asit var. Bazı asitlerin ve bazılarının yaygın adlarını bir hatırlayalım. Hidroklorik asit, tuz ruhu, nitrik asit, kezzap, sülfürik asit, zatça ya da akü asidi, formik asit, Karınca asidi, asetik asit, sirke asidi. Şuradan en çok K O H ve şuna çok dikkat edin. Bunlar yaygın adları bilinmek zorunda. Potas kostik, amonyak, sut kostik, e, kalsiyum hidroksite sönmüş kireç olarak ifade edilir. Şimdi asit bazları yaygın olarak anlatımını bitirdik. Başka bir videoda da değerli arkadaşlarım asit baz tepkimelerini sizlere nötralleşme tepkimelerini anlatmak istiyorum. Bunu da bir sonraki videoda e, anlatacağız inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.